Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kıymetli dostlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevi'sindeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, aline, eshabına milyon salatü selam olsun. Cenab-ı Allah en yakın zamanda sizleri de bu mukaddes beldelere ihsan ve ikram eylesin. Yakın zamanda cennet vatanımız Türkiye'mizde Cenab-ı Allah deprem imtihanı ile bir imtihan içine mümin kullarını ve insanlığı düçar eyledi. Cenab-ı Allah sema ve arzi musibetlerden ülkemizi ve ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Kur'an-ı Kerim'de Allah sabredenlerle beraberdir buyurulmuş. Cenab-ı Rabbül Alemin bizleri üç sabır ile görevlendirmiş. İbadetlere karşı sabır göstermek, terk etmemek, devam etmek. Musibetlere karşı sabır göstermek, isyan etmemek ve günaha girmemek için sabır göstermek. Cenab-ı Allah bu üç sabırı gösteren kullarını muhafaza eylesin. O sabırlarını daim eylesin. Fakat bir gün ashabtan biri Resulullah'ın işiteceği bir şekilde sabır istedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor, sen kendine isabet edecek bir sıkıntıyı mı davetiye çıkarıyorsun? Yani buradan anlıyoruz ki rahat içindeyken, huzurluyken durduk yere sabır sabır dememek gerekiyor. Çünkü o sabrın size gelmesi için dayanabileceğiniz bir musibetin de size isabet etmesi gerekiyor ki Allah arkasından sabır kuvveti versin. O halde biz Cenab-ı Rabbül Alemin'in Rahman ismine, Rahim ismine, Halim ismine, Nur ismine sığınaraktan Cenab-ı Rabbül Alemin'den yardım ve medet isteyeceğiz. Acziyetimizi, fakriyetimizi daima dergah-ı ilahiye sunacağız. Bu vesileyle başta yakın dostlarım, tanıdıklarım, ahirete irtihal eden aileleri, çevresi, yakınları, Allah hepsine rahmet eylesin. Vefatlarını onlar hakkında şehit olarak ihsan ve ikram eylesin. Bizleri de izzetli ve şerefli ve şehit olarak vefat edeceğimiz bir ömür ile hatime ihsan eylesin. Ve son nefesimize kadar da bizleri İslam'a hadim olan mücahit ve mücahidelerden kılsın. Bu dünyaya aldananlardan eylemesin. Allah'a emanet olun dostlar. Medine-i Münevvere'den hepinize selam ve dua ederim. Fi emanillah.